Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir edit yapmayı öğreteceğim. Bu editte mükemmel geçiş efektleri yapabilirsiniz. Evet, ilk öncelikle seçeceğimiz fotoğrafı yapayım. Ben Nezuko'yu yaptım, şu an konuşamadım. Şimdi buradan bitişi siliyoruz. Ve ben bunu birazcık uzattım size göstermek amacıyla. Bu arada Nezuko'yu yapıyorum çünkü ee, bu animeyi izlemeye başladım. Sonra bindirme diyoruz ve bindirme diyerek bu e, fotoğraftan bir tane daha açıyoruz ve onu da aynı büyüklükte getiriyoruz. Yani iki tane fotoğraf üst üste oluyor ve aynı büyüklükte. Ondan sonra birincisini e, gösterdiğim maske kısmından konuşamadım. <laughs> Birinci böl kısmına geçiyoruz. Yarı yarıya bölünmüş oluyor. Ondan sonra oka basıyoruz. Yani tamam işareti oluyor bu. İkinciye bindirme olana geçip ona da film şeridi diyoruz ve parmaklarımızla bunu büyütebiliyoruz. Büyüterek bu yarısını tamamlayacak bir şekilde, siyah alanlar kapanacak bir şekilde yapmamız gerekiyor bunu da. Şu anda ben yapamadım bir küçük. Tekrardan yapacağım. Seslendirmeyi sonradan yaptığım için. Evet. Biraz sıkıntı çektim galiba. Ha, evet yaptım. Şimdi arkadaşlar ee, birinci yaptığımız birinci ana olanı animasyonlardan tren dördü seçmemiz yap pardon tren ikiyi seçmemiz gerekiyor. Tren ikiyi seçiyoruz. Diğerini de bindirme olanı da tren dördü seçiyoruz. Yani onun tam tersi oluyor ki bu da. Tren dördü seçiyoruz. Ve sondaki animasyon böyle bir şekilde çıkıveriyor. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Çıkan animasyon bu şekilde. Umarım bu animasyonu işte geçiş efektlerinde falan hep kullanabilirsiniz. Bu animasyon çok işinize yarayacaktır. Beni dinlediğiniz, beni dinlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim.